Merhaba arkadaşlar, Gamer TR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizinle beraber Survival çekeceğiz. Tek kişilik Survival. Bu ilk serimiz olacak. Evet, ağaç kesmeye başlayalım hemen şurada. Arkadaşımla konuşuyordum gördüğünüz gibi. Videomu dahil edemeyeceğim onu şimdi. Ben de mikrofonu susturduk beraber. Öyle o da susturdu, ben de susturdum. Öyle işte çekiyorum videoyu ben de. Unturned çekeceğim. Team Fortress çekeceğim. Heroes of Generals çekeceğim. Başka bilmiyorum yani. Minecraft serverları da çekebilirim. Neden acaba ağaç kesmeye buraya geldim? Ta oradan. Arkadaşlar tam ekran yapmamamın sebebi kullandığım şey tam ekranda çekemiyor. Bandicam'da çektiğimde de zaten sesim gelmiyor. O yüzden işte normal kullanıyorum bunu. İdare edelim artık, ne yaparız. Bana önereceğiniz güzel bir şey olursa söyleyin yani, yazın yorumlara. Video çekme programı. Yorumlara yazın. Bakarım. O benim çekemediğim şeylerdense yüklemem. Bu kadar yeter. Bence bu kadar odun bize yeter. Şurada odun varmış. Arkadaşlar videolarımız kısa olacak. Yani onu da söyleyeyim.
Zaten daha kanalda yeni şu an. Ne yapacağım onları düşünüyorum işte. Bir tane kanal var işte, biliyorsanızdır belki diye söylüyorum. Umut Semiz yani adı öyle. O kanalın kurucusu da benimdim işte. Eskiden kurmuştum onu. Çok eskiden yani. O kanalı biliyorsanız onun kurucusu da benim işte. Yani başka diyecek bir şeyim yok. Taş kazayım dedim, taştan ev yapıyorum. Neyse burada kalan bari. Ne yapıyorum ben ya? Öf. Ah. Abi de fırın yapayım. Of, ne biçim koydum. İşler nasıl? Ailenizle iyi geçiniyorsunuzdur inşallah. Okullar açıldı. Ne yapsam? Dışarı çıkıp biraz odun kasalım. Survival'ların ilk bölümleri biraz sıkıcı oluyor ama. Daha ben de çaylağım aslında ya. Yani video çekmekte falan hep çaylağım.
Tamam, odun da topladık. Evimiz neredeydi? Ana. Ev neredeydi? Aferin Umut. Öyle manyak yer yaparsan olacağı buydu. Aferin, evi nasıl bulacağım? Buldum. Bura benim evim ha. Ne yapayım ya? Üf. Eve bir maden yapam şöyle. Kömür bulalım da bari. Birazdan videoyu bitireceğim. Çünkü kısa çekeceğim hani yani. Güzel hiçbir şey bulamadım daha doğru düzgün maden. O. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi eğlenceler diyorum. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yani güle güle.